Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizde macera bitmez. Size bir tane daha anlatayım. Sene 2023 bir tane Kartal aldım. Arabanın tamponları renkleri solmuş. Sağ ve sol arka çamurluk ağızlarında da çürük var. Sene 2023'te benden 7-8 bin lira para istediler. Tamponları boyamaya. Marşpiyerler boyanacak. Arkadaki o çürükler yapılacak. Ha, adamlar ustalık şey yapıyorlar. Hani çamurluğu keseceğiz, yapacağız. Ya diyorum ki usta, bu araba 90 model araba. Bana çamurluğu kesip adam akıllı yapsan ne, kara düzen boyasan ne. Ha ben işin ustanın elinden çıksın diye 3 kuruş da hani sonuçta bir yere nasip olsun diye ustaya getirdim dedim. Bir yere gittim 7 bin lira istedi, bir yere gittim 10 bin lira istediler. Neyse, nasıl ederiz, nasıl yaparız? O haftalarda da A101 miydi, 1000 miydi tam hatırlamıyorum. Bir yere baktım sprey boya geliyor. Gittim onlara 5-6 tane siyah sprey boya aldım. Ondan sonra kırtasiyeye falan gittim. Zımparayı aldım. 1 kilo, 1 kilo demeyeyim de yarım kilo falan gazete aldım. O eski gazeteleri satıyorlar ya, ondan aldım. İşte ıvırı zıvırı bir 500-600 milyonluk malzeme aldım. O malzemelerle gittim parkın kenarına. Oğlan parkta oynarken kendim 2 saatte güzelce zımparaladım. Sildim, temizledim. O sprey boyalarla boyadım. Hatta bir gün iki gün sonra da tekrar ikinci katını falan da attım da hani işin teferruat şeyini geçiyorum. Onları yaptım. Ondan sonra o çürükleri falan tornavidayla temizledim. İçindeki o kötü şeyleri falan çıkarttım. Oraya güzelce çelik macunu çektim. Çelik macunun bir gün iki gün adam akıllı kurumasını bekledim. Ondan sonra çelik macunun üstüne bakın kara düzen ha. Bu anlattıklarım bir 90 model arabaya yapıyorum ha. O zamanlar 50 bin liraya 60 bin liraya neyse aldığımız arabaya yapıyorum ben bunu. Yoksa gidip de profesyonel şekilde anlatmıyorum ben bunu. Ha eli yatkın olan, işi bilen adam bunu profesyonel de yapar. Ama ben işin profesyonelinde değilim. Diyorum ki ben idarelik ayağım yerden kesecek bir araba aldım. En azından diyorum o kötü görüntüden çıkartayım. Ben bunu iki tane ustaya gittim. İkisine de söyledim. Usta dedim kötü görüntüden çıksın ya. İstiyorsan dedim gözümün önünde dedim sprey boyayla boya. Ha dedim ustanın elinden çıksın. Ben 3 kuruş harcayacağıma böyle 5 kuruş vereyim de hiç olmazsa hani usta mevzum bu yani. Yok öyle yaptıramayınca arkadaşlar kendim güzelce macunu da çektim. Bir gün sonra da gittim. O macunu çektiğim yerlere siyah aynı dodik gibi siyah bir de boya yaptım. Güzelce ikinci, üçüncü katlarını da attım. Yan marş bir yerlere, ondan sonra arka ön tampona falan, ön taraf hatta panjuru bile boyadım yani kendim. Bunları yaptım, bana 500-600 liraya mal oldu. 6-7 bin lira istedikleri işi 500 liraya yaptım. İşin özeti şimdiki ustalar bütün vatandaşları usta yapacaklar herhalde arkadaşlar. Mevzu oraya doğru gidiyor.